Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosu yine karşınızdayım. Bugün sizlere Temmuz güncel 4-3-3 taktiğimi anlatacağım arkadaşlar. Birkaç gün işlerim yoğunluğundan dolayı harbiden oyuna da doğru düz giremedim. Artı yani önemli olan zaten işler, güncel hayatımız, real hayatımız. İkinci planda maalesef oyun ve kanal. O yüzden yoğunluk şu an bitti ve fişek gibi geri döndük arkadaşlar taktiklerle. Şimdi size 4-3-3 B Temmuz güncel taktiğimi anlatayım arkadaşlar. Bakalım bu taktiğimiz nasıl? Beklentileri karşılayacak mı? Şimdi şurada bir kadroyu sıfırla dedik. Bir dizilimimizi anlayalım yine. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımıza hitaben anlatıyorum arkadaşlar. Bakın burada şöyle göstereyim. Defansı en düşük forvetiniz ve en yüksek oyunculardan oluşan oyuncuları ortaya koydunuz. Mesela burada hani hücum defansı yüksek olan bu kanat oyuncusu oluyor arkadaşlar. Sağa sola kanatları koyduk. Mesela burada Neymar var ama ben burada Jairzinho'yu seçeceğim. Çünkü kanat oyuncusu olduğu için ve güçlü olduğu, daha güçlü olduğu için o aslında burada Neymar var. Neyse kafa karışmasın, Neymar aldık arkadaşlar. Şöyle gelecek olursak işte burada gösteriyor ama gösterme tam şurada bir sol ayak, forvet ve sağ açı, sağ forveti koyduk arkadaşlar. Orta sahada yine böyle en yüksek oyuncularımızı şöyle dizdik sağa sola. Burada bakıyoruz. Os oyuncusu da olsa fark etmez. Bunu orta sahamıza koyduk. Burada da iki yönlü veya defansı en yüksek oyuncu. Mesela Falcao var. İki yönlü oyuncu olmadı. Tabii Brezilya daha biraz atak futbol olduğu için, atak oyuncuları olduğu için burada seçmemiz gereken orta saha. Bakın şöyle dizilimimiz böyle olacak arkadaşlar. Buraya aslında defansif orta saha koyarsanız verimi daha da artar ya da defansif orta sahanız yoksa iki yönlü orta saha koyarsanız, hatta şu üçünü iki yönlü orta saha seçerseniz faydası daha fazla olur arkadaşlar. Çünkü iki yönlü orta sahaların katkısı oyuna daha fazla. Buradaki dizilimi de ben anlatacağım arkadaşlar. Şöyle stoperleri koyduk. Hücum en yükseği koyduk. Kalecimizi de şöyle yerleştirelim. Şimdi arkadaşlar burayı anlatayım. Oyuna yeni başlayan arkadaşlarımız çok fazla neye göre diziyorsun diyorlar. Hücumu, defans olarak hücumu en yüksek oyuncuları sağa sola verdik. Gerçek kendi mevkileri varsa gerçek kendi mevkileri, eğer iki tane sağ bekim olsa ve yüksek olsaydı onu rahatlıkla burada yine kullanabiliyorum. Korkmayın sol bek yok diye ikisini rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine de hücumu en düşük oyuncuları göbeğe koyduk. Kalecimiz de yerleştikten sonra şimdi gelelim asıl olması gereken ince yerleri. Gördüğünüz gibi ben burada Mayıs ve Haziran güncel 4-3-3B'leri kullanıyorum. Arkadaşlar inatla patladı diyor ama ben gayet de verim alıyorum ama arkadaşlarımız istediği için diğer taktiklere mecburen yan hesaptan denediğim taktiklere verim aldım. Taktikleri de mecburen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi taktiğimiz burada 4-3-3B paslı. Aslında bir tane paslı oyun taktiğim de var ama onu güzelce denemem lazım. Tam emin değilim. Patlıyor, patlatıyor. İlginç bir şekilde kime ne nasıl kullanacağım bulamadığım için ben şimdi size olması gerekeni yapayım arkadaşlar. Bunu böyle kullanabilirsiniz. Paslı, forvet ileri, orta saha yerinde mevkiler sabit yani. Alan markajı offside kapalı arkadaşlar. Mavi ve yeşil hakemde agresif. Yeşil hakemde çok agresif de oynayabilirsiniz. Mavi hakemde agresif oynayacaksınız arkadaşlar. Sarı hakemde agresif oynayacaksınız. Turuncu ve kırmızı diğer hakemde de normal şekilde mücadele edeceksiniz. Yoksa kırmızıyı yeme şansınız daha fazla arkadaşlar. O yüzden kırmızı yememek için hakem olayına dikkat edin. Şimdi gelelim baskı olayımıza arkadaşlar. Şöyle hatta bunu 66-65 yönde çekersek daha güzel verim veriyor arkadaşlar. Şöyle gelelim. Gene burada şöyle 70-71 arası bir şeyimiz var. Burada arkadaşlar bunu 78'e dayadık. Bu şekilde gayet verimli bir taktiğimiz oluştu. Hatta şöyle dostluk maçı hakkım vardır diye umut ediyorum. Şöyle gelelim. Çok agresif yaptık. Dostluk maçlarında çok agresif yapmayı kesinlikle unutmayın. Gerçi bir tane atayım. Çünkü o 8 bu nasıl yemiş lan o beni? Dur bir çakalım bakalım ona. Oyuncular şeydeyken yakalamış. 2-2 bitti onunla bakalım şöyle. Ama benim ilk 11'im tabii ki geldi. 4-3-3B'ye 4-3-3A. %58 oynadık. İlk 11'im olsa belki de gömeceğiz. Şimdi bakalım bir de buraya deneyelim. Öbürleriyle dostluk maçını atmamışız. 2-1 burada da yendik. Bakalım şöyle gelecek olursak %62 ile büyük ihtimalle onun da takımı tam değildir diye <clears throat> varsayarsak. Şimdi arkadaşlar bunu kime uygulayacağız, ne zaman uygulayacağız, niçin uygulayacağız ona gelelim. Evimizdeyiz, ev sahibiyiz, rakibimiz eşitiz, ofansif oynuyor. Rakip bize saldırıyor. 4-4-2 olur, 4-3-3 olur fark etmez. Rakip bizden 1-2 rank üstün olsa bile evimize bunu rahatlıkla kullanabiliriz. Özellikle o iki yönlü ve defansif orta sahayı koyarsanız mermi gibi taktik arkadaşlar. Bu taktiği dediğim gibi rakibiniz özellikle size saldırıyorsa mutlaka evinizde yapın. Rakipten üstünseniz affetmeyin zaten.
Deplasmandasınız arkadaşlar. Rakipten 5-6 rank üstünsünüz. Rakip size ofansif geliyorsa bu taktikle rahatlıkla çıkabilirsiniz. Parçalayabilirsiniz onu. Rakipten eğer deplasmandasınız, çok yükseksiniz. 4-5-1 ile falan geliyorsa bunu yine rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ama 4-5-1 anti, 5-3-1-1 anti diye sunduğum taktik daha elverişli. 4-5-1 gelenlere pek bunu tercih etmeyin. Hani şöyle ranklarınız yakınsa, 1-2 rank oynuyorsa 4-4-2-B olan, 5-3-1-1, 4-5-1 olan anti olan taktiği kullanırsınız. Daha çok verim olur arkadaşlar. Evdesiniz, rakip size defansif geliyor. 5-6 rank üstünsünüz. Yine bunu rahatlıkla yapabilirsiniz. Ama dikkat etmeniz gereken burada adamın iç formasyonu güzelse yıkabilir. O yüzden genelde ofansif gelenlere evinizde özellikle botlara falan filan çok bol gol atmak istiyorsanız rahatlıkla yapabilirsiniz. Rakip sizden dediğim gibi 2-3 rank üstün olsa bile ev sahibiyseniz özellikle rahatlıkla yapabilirsiniz. Gayet rakibin canını okuyucu bir taktik. Paslı oyun olması rakibi direkt egale eder. Dediğim gibi deplasmandaysa rakipten çok üstünsünüz. Yani 5-6 rank üstünsünüz. 6-7 hatta. Rakip 4-4-2 veya 4-3-3 B'lerle A'larla geliyorsa rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Defansif taktiklere deplasmanda bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. Ancak şöyle 7-8 rank yüksek olursanız o zaman tavsiye ederim. Ona da gerek yok arkadaşlar. Zaten kanalımda yeterince anti taktik de var. Kullanabileceğiniz bir sürü taktik varken inatla bunu kullanmanıza gerek yok. Günceldir arkadaşlar. 4-3-3 B olarak Temmuz ayında rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben gayet verimini de aldım. Abartı söylüyorum yani 15 maçta ölüsü 13 galibiyet, bir beraberlik, bir de mağlubiyetim var. Mağlubiyet aslında almazdım başka taktikle açısından ama taktik denemelik olduğu için mecburen o maçta denedim ve görmek istedim. Yani eşit deplasmanda paslı oyun olduğu için aslında bir dedim hadi belki kırar zinciri ama maalesef yıkamadı. Belki de ben de yıkamadı, siz de yıkabilir. Sonuçta rakibin de iç formasyonu cidden çok önemli arkadaşlar. Bu 4-3-3'ü de güncel olarak kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımız çok istendi yeni 4-3-3 gelsin diye. Bu 4-3-3'ü kullanın. Keyfinize bakın arkadaşlar. Yarın da 4-3-3 A'yı işleyeceğiz. Ya da yarın ya da öbürsü gün. Artık hangi gün müsait olursak. Güncel taktiklerimiz devam edecek. Temmuz ayı bol yine taktiğin konuşulduğu, güzel taktiklerin sizlerin önünüze geleceği bir dönem olacak arkadaşlar. Ben dersimi güzel çalıştım. Gayet de güzel, verimli taktiklerim var. Bakalım yine faydalı taktiklerle karşınızda olacağım. Arkadaşlar beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer abonemseniz like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza Kardeşlerinize, dayınıza, amcanıza, halanıza, nenenize abone yapmayı da unutmayın arkadaşlar. İşin şakasındayız. Bu arada burada ödüllü ligimizde de bakalım final grubu başladı arkadaşlar. Herkes takımını geliştirmekte. Oyuncu satışı buraya etkilemediği için biliyorsunuz hızlı satış var. O etkilemediği için bakalım şu an biz dostluk maçı atsak tepelere geleceğiz. Şu an pusudayız arkadaşlar. İnşallah burada da artık zirveye oynayan takımı ideal Brezilya'yı sevenlerle kavuşturacağız. Yani dediğim gibi şöyle gelelim, 20 kişimiz tamamlandı zaten. 20 kişimiz burada var. Bakalım burada birinci ödülü ve ikinci ödülü ikinci olarak kimler tamamlayacak, kimler alacak, kimler iş yapacak, kimler birbirini parçalayacak onu göreceğiz. Beni ilk defa izliyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.